Arkadaşlar, sevgili izleyiciler, bunlar duygusal anlar çünkü işin sonuna doğru yarışmacılar da çok duygusal bir ruha bürünüyor. Biz de tabii bizi de etkiliyorlar. Biz de duygusal bir ruha bürünüyoruz ve işimizi zorlaştırıyor. Diyorum ki ya şu duygunu muygunu bırak kardeşim kenara ya. Bırak, ne duygusu? Sen robotsun. Doğrusu doğrusu, yanlışı yanlış, doğrusu yanlış, ne isterse. 2 kere 2 4 diyorum ama olmuyor. Onun için kendimi şimdi yanıtlayacağım. Duygusal olma, duygusal olma, doğruya karar ver.
Birler ve sıfırlardan oluşan dünyaya hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet. Zor bir tadım bizi bekliyor. Sonunda, bugünün sonunda bir eleme yaşayacağız. O yüzden tadıma buyurun Çağlar, sizle başlayalım. Teşekkür ederiz.
Afiyet.
Öncelikle eline sağlık. Memnun musun aşurenden?
Memnunum şef. Memnunum.
Görseli, tadı, kıvamı.
Sen tatmışındır.
Tattım, tadına baktım. Gayet lezzetli.
Anneninkine benziyor muydu?
Uyar oğlumu.
Bir aratmadı şef. Kendim yapar kendim yerim bundan sonra.
Vay canına.
İyi. İçinden herhangi bir olumsuzluk bulmadınız değil mi şefim?
Yani.
İçinde ben bir şeyi az pişmiş buldum ama ne olduğunu bulmaya çalışıyorum.
Bunlar istersen burada kalsın.
Tamamdır şef.
Fındık geliyor arada kıtırt diye.
Biz sonra üstünden geçelim. Teşekkür edelim mi Çağlar'a?
Ettim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet. Sevgili Ayten Hanım, buyurun.
Ayten Hanım, senin adını değiştiriyorum. Bayan Duygusal.
Ayten, senin için
Müthiş bir kadın ya.
duygusal bir etap.
Evet.
Niye?
Ha?
Ya, elemede olmak bile benim için duygusal bir etap.
Yani biraz kendi
Ha.
Yani evet.
açından mı yoksa Çağlar açısından mı?
Hayır, hayır, kesinlikle Çağlar açısından değil. Genel anlamda hani elemede olmak bile, ben dün dedim ya, uyku tutmadı ben kendimi eleştirmekten, kendimi yargılamaktan.
Ben buralara kadar gelecek adam mıydım mı oldu?
Evet, evet. Ha, niye daha iyisini yapmadım, neden daha iyisini yapmadım? Ben Herkesten çok kendimi kendim eleştiririm.
Ne buldun eleştirmende? Yani nelerini eleştirdin ve neleri yanlış buldun?
Birçok şeyimi, dünkü yaptığım şeyde birçok şeyimi, ha neden o mantıyı dörtgen katlamadım, neden kendi kafama göre o kararı verdim? O salçayı biraz daha az koyabilirdim vesaire vesaire vesaire. Bir sürü ve benzeri yani.
İnsan bazen kendi verdiği kararlardan dolayı hani kendi zarar gördü mü bunu bir şekilde tolere edebiliyor ama sevdiği birisi zarar gördüğü zaman daha çok duygusallaşıyor.
Asla, evet.
Biraz ben onu da hissediyorum. Yani Çağlar'la olan hikayenden dolayı.
Evet, evet. Evet, kesinlikle birlikte zaten işte en çok da ağrıma giden o zaten hani.
Heh, şimdi daha doğru.
Benim kurbanım onun da olması veya eğer benden kaynaklandıysa ise o da kurban oldu burada veya ondan kaynaklandıysa ben keza ben öyle. Hani birbirimizden elbette ki biz bir takımız ve birbirimizden sorumluyuz.
Evet.
Tıpkı daha önceki şu an daha öncekini yaşamış gibi oluyorum bunu anlatırken bile. Daha önce de aynı şey olmuştu. Hani ben yaparım deyip takım arkadaşım bana güveniyor ve sonucunda benden dolayı burada isek ben elbette ki bundan daha çok vicdan azabı duyuyorum. Bugün Çağlar da gitse, ben de gitsem ben aynı duygusallıkta olurum. Hani ben gideceğim korkusu kesinlikle bu değil.
Hı hı.
Anladım. Şöyle bir şey olmadı mı? Enteresan değil mi? Dün takım arkadaşın bugün rakibin oldu.
Evet, bugün rakibim ama Çağlar gibi rakibim olsun.
Ama sen rakip olarak görmüyorsun Çağlar'ı. Doğru mu?
Kesinlikle görmüyorum. İşte dedim ya, yani rakibim Çağlar gibi olsun. Can kurban.
Vay, güzel söyledin.
Gerçekten.
Güzel dedi.
Peki
Çağlar, sen ne diyorsun bu işe?
Biz aslında eleme oyunu ikimiz oynayacağımız kesinleştikten sonra aynı şeyleri düşündük yani hani. Kim gitse üzüleceğiz.
Evet.
Ayten ablayı seviyorum. Her röportajda, her oyunda da başkalarına da övüyorum.
Evet.
İşçiliği güzel. Bir restoran açsam bırakır giderim yani. İşletsin, ben para kazanayım diye. O kadar güveniyorum. Karakteri de keza öyle. Şimdi onunla yarışmak. Şimdi gitmediğime nasıl sevineyim? Ya da işte o aynı şekilde bana nasıl sevinsin?
Anladım.
Bilmiyorum, zor bir durum.
Vay canına.
Aynı şekilde Arzu'yla Murat da burada eleme oynasalardı aynı şeyleri hissedeceklerdi bence. Onların arasında da bence böyle bir bağ var. Üzgünüz şef yani ama bir şeyler yaptık ama üzgünüz yani.
İşte ne biliyor musun bu? Bu ne biliyor musun bu olan şey? Ne biliyor musun bu? Bu Anadolulu olmak. Bu Türk olmak. Başka ülkede bir yarışmada bu, Amerika'da yarışsanız böyle bir duygu olmayacak idi.
Çok profesyonel olur ve biter.
yaklaşacak.
Bunu beni anlıyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Siz Anadolu'lusunuz. Sizin kalbiniz, ruhunuz yumuşak ve nasıl anlatayım size? Beni anlıyorsunuz değil mi? Bir duygusal insanlarsınız. Biz de öyleyiz. Biz de, bu da öyle, bu da öyle, ben de öyleyim. Çünkü zor bir durum aslında duygusal olmak. Kolay bir şey değil. Anladın mı?
Helal olsun size. Suyumu size içeyim.
Afiyet olsun.
Ayten, sence aşuren istediğin gibi oldu mu?
Oldu şef. Oldu.
Peki bu aşure senin istediğin gibi ise Çağlar'ınkinden daha iyi midir?
Çağlar'ınkinden daha iyidir diye düşünüyorum. Ama olmayabilir. Çağlar'ınki de daha iyi olabilir. Hani inanın şu anki bu ruh halim ki onunla hiç alakası yok. Aşurem istediği gibi oldu. Ha, isterdim ki zaman daha fazla olsun, daha fazla kaynatayım. İşte o daha fazla nişastasını bıraksın falan isterdim ama sonuçta bir saatte onu yaptık ve bir saatte yapılabilecek en iyi aşureyi yaptığıma inanıyorum. Çünkü ilk kez de yapmadım. Daha önce çok yaptım. Yaptığım herkes de çok beğendi aşuremi. Güzel bir aşure yaptığıma inanıyorum. Umarım siz de öyle değerlendirirsiniz.
Yani soracağım bazı şeyler var ama değerlendirmeyi yaptıktan sonra sormak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii şef. Tamam.
Zor bir gün.
Çok.
Senin için olduğu kadar, Çağlar için olduğu kadar bizim için de zor bir gün.
Çağlar.
Çünkü bir karar vermemiz gerekiyor.
Evet.
Tabii ki.
Etap da zor, yemek de zor, durum da vaziyet de zor.
Yemek Evet.
Allah bize kolaylık versin.
Teşekkür ediyoruz. Amin.
Yerine getir.
Sağ olasın.
Evet, bu zor etapta birbirinden güzel iki tane aşure yaptınız. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bir değerlendirmemizi yapacağız. Az sonra sizlerle beraberiz. Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.